Hünkârım, yemeğe katılamayacağınızı söylemişsiniz. Ben de kendi ellerimle bir şeyler yapıp getirmek istedim.
Zahmet etmişsiniz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz Saliha Sultan? Niyetiniz nedir sizin?
Affedin hünkârım. Vazifenizden alıkoydum, rahatsız ettim sizi.
Rahatsız ettiğiniz doğru. Lakin vazifeden alıkoyarak değil.
Ne yaptığımı bilmiyorum hünkârım. Kötü bir niyetim yoktu, affedin.
Niçin Bidar Sultan'ın kıyafetini giydiniz?
Ben bilmiyordum hünkârım.
Soğanlı yumurtayı sadece Bidar Sultan'ın elinden yediğimi de mi bilmiyordunuz? Çıkın. Saliha Sultan. Bunları da alınız. Aç değilim.